Değerli Süleyman Yeşilyurt harika bir şey söyledi biraz önce. Aslında onu merkeze oturduktan sonra yorum yapmakta ve analiz yapmakta çok büyük yarar var. Bütün Orta Doğu'nun kılcal damarında İngiltere vardır. Amerika'nın her hareketinde stratejik planlamalar yine İngiltere vardır. İngiltere dediğimiz zaman İngiltere İşçi Partisi, İngiltere hükümeti. O görünen öndeki güçtür.
Evet.
Kraliçe. Kraliçenin özelliği ne? Britanya İmparatorluğu'nun kraliçesi. Güneş batmayan ülke. Kanada'dan Yeni Zelanda'ya kadar. Bu ülkelerle ne ilgisi var? Abdülhamit İngiliz elçisiyle konuşurken bir laf söylüyor. Siz diyor, bu çok önemlidir. Hep bunun üzerinde durmak lazım. Ben diyor elli altmış milyon Müslüman'a hükmediyorum. Ama siz diyor benim halifeliğime bağlı beş yüz milyon Müslümanı sömürüyorsunuz diyor. Böyle bir olay. Müslümanların üzerinde çöreklenmiş bir İngiltere. İsrail'i kim kurdu? İngiltere. Üzerindeki bayrağında ne var? Fırat, Dicle. Yani Fırat, Dicle bu olaylar içinde biraz önce de diğer arkadaşlarımdan aynı şeyi söyledi. Petrol kadar su da önemli. yüz yıl petrol yetti, gaz yetecek. Ama bir yüz elli yıl sonra bir damla su çok petrol ve gazdan çok daha değerli. Fırat, Dicle ki onların meşhur biliyorsun Fırat'tan Nil'e kadar vaat edilmiş topraklar. Peki bu projeyi oturtturduğumuz zaman Amerika Grand Stratejisi var. Dört tane madde üzerine oturur. İsrail'in güvenliği, su yollarının kontrolü, petrol ve gaz yataklarının hakimiyeti ve sistemin korunması. Dört, dünya devletlerini küçülterek, sayısını arttırarak hegemonya kurmak, büyük devlet kurmak, büyük yönetim kurmak. Ki bunlar biliyorsunuz meşhur aile. <clears throat> David Rockefeller, Rothschild aileleri, Illuminati dediğimiz dünya devleti, dünya devletlerini küçülterek devam ediyorlar. Bugün Orta Doğu'da yaşanan bu. Küçültüyorlar, büyütecekler, yeni devletler çıkaracaklar. kırk tane devlet çıkacak.
Şehir devletleri kuracaklar, sonra onlardan oluşan ayrı bir yönetim.
Kuracaklar. Sınır, şehir devletlerini kurmak, şehir devletlerini tutmak, şehir devletlerini kontrol altına almak çok kolay. Neden? Ticari mekanizma, küreselleşme ve kapitalizmin gelişmesinde bir model küçük küçük devletler. Bunu İsrail çok güzel yapmış. Yinon projesi demiş. Benim etrafımdaki bütün devletleri parçala ve birbiriyle çarpıştır. Bu proje uyguluyorlar.
Olan bu.
Olan bu. Şimdi bu noktadan bir yere geleceğiz. bin dokuz yüz dört yılında Abdülhamit petrol haritasını çıkarıyor. Nereden çıkarıyor?
Çünkü bir benzinli arabadan bahsediliyor. Ve Abdülhamit benzinli araba getirttirmiş. Bunu araştırmasını yaparken İngilizlerin arkeolog, işte o Lawrence'ler, cetvelle çizilen, bu haritaları cetvelle çizen, Ketrudebeller, hep bunlar arkeolog. Görüntüsü altında ajan bunlar. Ve hatta birisi de bu haritaları çizerken öksürmüş. Churchill, onun için haritalarda böyle çok karışık şekiller çıkmış öksürdüğü için. Bu haritaları, bizim yaptığımız haritanın güzelliğine bakar mısın? Osmanlı. Osmanlı bir devlet, bir imparatorluk.
Kültüre, inanışa, mezhebe, meşrebe göre bir harita çizmiş.
Selçuklulardan gelmiş, gelmiş.
İşte o yüzden kavga dövüş olmuyordu.
Burada bu kavga.
Bu harita ortadan kalktı, kan dökülüyor.
Şimdi petrol bin dokuz yüz dört yılında Almanlara yaptırmış. Bütün Kerkük ve Musul petrolleri akıyor. İki nokta, çorak topraklar, Fırat Dicle ve petrol. Bütün Birinci Dünya Savaşı'nın çıkışı İngiltere'nin gemilerinde, denizlerinde, deniz imparatorluğu, deniz hakimiyeti, dünyayı hegemonya altına alma projeler var. Deniz stratejisi, dünyayı denizlere hakim olan dünyaya hakim olur. Avrasya'ya hakim olan dünyaya hakim olur. Karalara hakim olan dünyaya hakim olur. İngilizler bir deniz imparatorluğu. Gemilerini kömürden petrole geçiriyorlar. İşte bizim topraklar. Birinci Dünya Savaşı'nda bu var. İsrail neden kuruldu? Fırat ve Dicle var. Vaat edilmiş topraklar.
Topraklar.
Şimdi bu şemayı koyduktan sonra <clears throat> bugün ne oluyor? Bunu çok güzel C I A Başkanı Brennan söyledi. Orta Doğu'da Birleşik Suriye yok artık. Irak yok artık dedi. Yok.
Yok.
Yok, gerçekten yok. Yeni devletçikler çıkacak. Uydu devletçikler çıkacak. Hatta bu açıklamada
İşte bu yüzden biz de buralarla ilgileniyoruz.
strateji kuruyoruz.
Evet.
Osmanlıcık yapmıyoruz. Strateji kurmak evet, gidip almak değildir. Stratejini kuracaksın. Ben Musul, Halep hattını korumak zorundayım. Benim sınırlarım misak-ı milli sınırları. Cumhurbaşkanı ne zaman yaptı bu konuşmayı Tayyip Erdoğan? Cumhurbaşkanımız on beş Temmuz'dan sonra yaptı bu konuşmaları. Neden? Çünkü on beş Temmuz Lozan'a ihanet eden Batı devletlerine verilen bir mesajdı. Sen benim Lozan'a saldırdın, o Lozan'ı bozuyorsun ki ben onu beğenmiyordum. Beni dar topraklara soktun ama ben misak-ı milli ile karşınıza çıkıyorum dedi. Onlar anladı bunu.
Beğenmememe rağmen sen ona ihanet ettin dedi Cumhurbaşkanı.
Ettin, ettin. Ben de misak-ı milli dedim.
Evet, şimdi
Bugün misak-ı milli sınırları nedir? Musul misak-ı millidedir. Halep, Halep. Misak-ı milli içindedir. Erbil, Süleymaniye, bunları alacak değiliz. Bizim güvenliğimiz, Türkiye'nin hayat damarları, beka sorunu bu hattadır. Bosna'da yoksan Balkanları bitirmişsindir.
Musul, Kerkük'te yoksan Orta Doğu'da yoksun. Müslüman devletlerle ilişkini koparırlar. Yüz sene kopardılar. Halifeliği kaldırarak, halifeliği kaldırarak, bu çok önemlidir. Bizim halifeliği kaldırdığımızdan sonra İngiliz parlamentosu Lozan Anlaşması'nı imzalamıştır. Beklemiştir. Halifeliğin kaldırılması çok istemiştir. Neden? Ödü patlıyordu. Hindistan, Pakistan, Afrika'daki Müslüman devletler Türkiye'ye bakıyordu. Halifelik kalksa bile İslam'ın yıkılmayan kalesi Türkiye yine gelecekte parladığı zaman, büyüdüğü zaman bir ağabeydir. Bugün ne diyoruz? Müslüman devletler neden birleşmiyor? İslam İşbirliği Teşkilatı Başkanı Tayyip Erdoğan bugüne kadar gelmiş. Hiçbir dönem başkanından çok daha ileriye geçerek kimsenin yapmadığı bir hareketi yapıyor. Birleşiniz diyor. Birlikte hareket ediniz diyor. Biz Birleşmiş Milletler'de yokuz diyor. iki milyarlık Müslüman devletlerin esamesi okunmuyor Birleşmiş Milletler'de.
Doğru. Şimdi buradan yola çıkarak yeni...
İşte olay bu. Bu kavgalardan Türkiye şimdi misak-ı milli sınırlarını koydu. Yarın çok konuşurlarsa çok daha ileri gideriz. Osmanlı'nın sınırları deriz. Mısır'da girer, Afrika, Somali'de girer, Hindistan'da girer
İyi de ona, ona önce Türkiye'den bağırıp çağırıyorlar Bülent Bey.
ve dünya bu stratejiyi kuracaksın.
Önce Türkiye'den adı bizden soyadı bizden olanlar itiraz ediyorlar.
Sayın değerli Erkan Tan, stratejiyi kuracaksın. Stratejin olacak, taktiklerin, girersin, çıkarsın, girmezsin, ittifaklar yaparsın, bölge devletleriyle işbirliği yaparsın.
O başka bir.
Stratejin olacak, Grand Strateji.
Olabilir.
Bunun ismi Grand Strateji. Türkiye'nin Grand Stratejisi iki bin yirmi üç, iki bin elli bir, iki bin yetmiş bir.
yirmi üç
Nedir iki bin yetmiş bir? Malazgirt'ten girdik, birinci yılı.
yıl dönümü.
Bin yıl sonra yeni Türkiye meydana müdahale edecek.
Ya siz bunları da mı hissediyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışlarında?
Bunu görüyorum, bunu görüyorum, bunu görüyorum.
Kafamızı bozmayın, Osmanlı sınırlarını da gündeme getiririz.
Ufku geniş, ufku geniş.
Öyle mi?
Bu dünya çok küçük değerli Erkan Tan. Dünya çok küçük. Somali'de bugün İngilizler ne arıyor?
Peki, Turan Kışlakçı, Turan Kışlakçı.
Bir soru sorar mısınız arkadaşlarımız burada?
Evet.
Fransa'nın ne işi var Musul'da? Ne arıyor? Ne ilgin var senin Musul'la? Ne ilgin var senin Irak'la? Biraz önce kardeşim söyledi.
Yani onlara bunu sormayanlar Türkiye'de Osmanlıcılık yapıyorsunuz diyorlar.
Musul, Musul barajının korumasını derin Amerika ve İngiltere haklı İtalyan askerlerine verdi.
Türkler ama bunlar, bunu diyenler.
Kimdir onlar? Su bizden çıkıyor. Barajda toplanan su bizim. Oradakiler Müslüman. Koruyan kim? İtalyan.
İtalyan.
İtalyan askerleri. Üç gün önce İtalyan Başbakanı Obama'nın yanındaydı. Musul barajından bahsetti Obama. Ve dedi ki İtalyan askerleri koruyacak. Ne işi var İtalyanın orada? Bunları soracağız.